Herkese selam. Yeraltı Edebiyatı konu başlıklı podcast'ime hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yeraltı edebiyatı. Yeraltı edebiyatının ne olduğu hakkında konuşacağız, ne olmadığı hakkında konuşacağız ve bölümü sonlandıracağız. Evet, konuya yeraltı edebiyatı nedirle girelim. Tanımlama yapmadan önce şunu belirteyim. Yeraltı edebiyatı dediğimiz alan her yönüyle tartışmalı ve netliğe kavuşmuş bir vaziyette değil. Çünkü ileride de değineceğim, ölçütlendirme konusunda pek fazla ortak fikir bulunmuyor. Yani yapılacak her tanım hem doğru hem yanlış kabul edilebilir. Fakat ben konuyu açabilmek adına olabildiğince genel ve geçici bir tanımlama yapmakla başlayacağım. En azından en temelinde ne olduğunu bilerek konuşmuş oluruz. Evet, tanımlama şu şekilde yapılabilir en yalın haliyle. Yeraltı edebiyatı ana akım edebiyatın kurallarına uymayan bir edebiyat uzantısıdır. Buradaki uzantı sıfatı da geçici bir sıfat. Çünkü akım veya tür adlandırmalarını şimdiden dile getirmek fazlaca iddialı ve yanıltıcı olacaktır. Biz şimdilik uzantı, ekol vesaire diyebiliriz. Fakat akım, tür, cins demek kesinlikle hatalı bir sıfatlandırma olacaktır. Bu noktada ne olduğunun tanımlamasının veya tartışmaların altını doldurabilmek adına kısaca bir tarihsel boyutuna bakalım. Tarihsellik konusunda da birçok farklı görüş mevcut. Belli bir kısım on sekizinci yüzyıldan itibaren alıyor. Belli bir kısım yirminci yüzyıldan itibaren alıyor. Belli bir kısım da konuya daha kavramsal yaklaşıp ilk insan topluluklarının sanatsal üretimlerinden itibaren alıyor. Bu ilk toplumların işte mitolojik altyapısı bir noktada evet doğru ama şu da bir gerçek ki edebiyat disiplini insanın aktivitelerini ve etkinliklerini konu alan bir disiplin. Bu noktada mitoloji de edebiyatın kaynağıdır, dinler de edebiyatın kaynağıdır, tarım eylemi de edebiyatın bir kaynağıdır, işte cinsellik de edebiyatın bir kaynağıdır. Bunu unutmadan konuya devam edelim. Bu noktada ben tarihsellik konusunu ikiye ayırmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü mevzu bahis konu tek yönlü değil. Birçok tasnifin içinde rahatlıkla girebilecek potansiyelde bir konudan bahsediyoruz. İşte Hades'in anlatıları veya işte İskandinavlardaki Loki'nin anlatıları da yeraltı edebiyatı olarak nitelendirilebilir. Hakan Günday da yeraltı edebiyatı olarak nitelendirilebilir. İşte bu noktada tarihselliği ikiye ayırmak her zaman daha sağlıklı olacaktır. Genel kabule göre yeraltı edebiyatının miladı Marquis de Sade'dır. Sade kim? Sade on dokuzuncu yüzyıl, on sekizinci yüzyıl Fransa'sında yaşamış aristokrat bir ailenin zengin bir çocuğu. Neden milat o? İleride bahsedeceğimiz sınıflandırma ölçütlerini tek bünyede barındırabilen ilk yazar çünkü. Ne bu sınıflandırma ölçütleri? Kısaca bahsedeyim, sonra detayına gireriz. Örnek olarak yazarın gerçekten bir yeraltı adamı gibi yaşıyor olması bir sınıflandırma. Diğeri metinlerini el altından kaçak yolla yayınlıyor olması bir sınıflandırma. Üçüncü sınıflandırmada ne? Toplumun genel kabul gördüğü ahlak yapılarına saldırma. Karşı çıkma demiyorum veya bunların yanlış olduğunu savunmak demiyorum. Saldırma ve parçalama girişimi.
Sade bunları tek bünyede rahatlıkla barındırabilen bir adam. Yeraltı edebiyatı adamı veya yeraltı adamı kavramı kimden çıkıyor? Dostoyevski'den çıkıyor. Konu burada çok karışacak. O yüzden devam edelim. Birkaç eserinden bahsetmem gerekirse bana kalırsa gerçek Sade'ı oluşturan tek eser veya en önemli eseri Sodom'un yüz yirmi Günü'dür. Hatta filmi de çekildi. Neden Sodom'un yüz yirmi Günü önemli diyorum? Birincisi kitabın bölümlenme şekli veya bölümlere ayrılma şekli. bir, iki, üç, dört diye gitmekten ziyade konu başlıkları halinde adeta bir felsefe kitabıymış gibi gidiyor ve yazar sürekli aralara girip okurla konuşuyor, okura bir şeyler anlatıyor veya kitapla ilgili gizlediği bir ayrıntıyı okura veriyor. Ki biz bu eğilimi postmodern dönemde daha çok görüyoruz. Okurla konuşma, yazarın okurla sohbet etme eylemini. E, Sade bunu yapıyor ve o dönemde de takdir ederseniz pek eşi benzeri olmayan bir durum. İkinci olarak dil ve üslup konusunda yaptığı yenilikler diyeyim. Ama bu yenilik, buradaki yenilik öyle çok böyle ne bileyim geliştirici veya Fransa'da hiç denenmemiş bir imgeleme sistemi deniyor falan gibi bir şey değil. Daha çok seçkin edebiyat dilini sokak seviyesine indirip ya da avam seviyesine indirip yeni bir edebiyat dili yaratmaya çalışması ki bu başlattığı üslup şeklini biz ilerleyen zamanlarda Louis Ferdinand Céline'in Gecenin Sonuna Yolculuk ve Taksitle Ölüm eserlerinde göreceğiz. İşte sokak dilini edebiyat dili haline getirmeye eğilimini. İşte Türk edebiyatında bunu kim yapıyor? Metin Kaçan. Ancak Sade doğrudan doğruya bir gelenek haline gelmiyor. Yani Avrupalılardaki Goethe gibi veya ne bileyim Dostoyevski gibi bir gelenek haline gelmiyor. Yani doğrudan hiçbir yazarı etkilemiyor. Gerçek anlamda yeraltı edebiyatının doğuşunu sanayi devrimi sonrası dönemlere tekabül ediyor diyebiliriz. Kim var bu dönemlerde baktığımız zaman işte Louis Ferdinand Céline, Jean Genet gibi gibi birçok yazar bu edebiyat kolunun temsilciliğini üstleniyor diyebiliriz. Ama asıl önemli olan damar, kaynak, kol neyse Amerika'daki yeraltı edebiyatı. Amerika'daki yeraltı edebiyatının başlangıcını yine Avrupalılara bağlamamız doğru olur. Çünkü onların da kaynak aldığı kişiler genelde işte James Joyce, Henry Miller gibi Avrupa kültüründe yetişmiş insanlar olmasından mütevellit biz ne diyoruz? Kesinlikle ve kesinlikle yeraltı edebiyatı bir kıta edebiyat geleneğidir diyebiliriz. Şimdi bence burada karışan bir durum var. Charles Bukowski, John Fante ve Beat kuşağı. Şimdi Beat kuşağı yeraltı edebiyatının kurucusu değil. Yeraltı edebiyatının işte öncüleri değil veya yeraltı edebiyatının ana temsilcileri, işte tanrıları değil. Bukowski ile Fante de değil. Yani sosyal medyada veya birkaç blog yazısında gördüğüm kadarıyla işte Dostoyevski'nin biz Gogol'ün paltosundan çıktık lafını evriltip biz hepimiz Fante'nin paltosundan çıktık gibi bir davranışları var diyeyim. Böyle bir şey yok. John Fante ve Bukowski'nin kolu farklı bir kol. Aslında onlara yeraltı edebiyatı da demiyorlar ecnebiler. Kirli gerçekçilik diye bir akım türetmişler ve onların öncülüğüne sahipler. Ne bu kirli gerçekçilik? Bildiğiniz realizm.
Realizmin bütün özelliklerini, bütün tavırlarına sahip ancak ve ancak kirli bir şekilde anlatıyor. Ve buradaki altını çiziyorum. Didaktik söylem şu veya ne bileyim buradaki ana fikir şu. Gerçekliği ancak kirli olan şeyleri açık bir şekilde anlatarak sergileyebiliriz gibi bir fikir doğrultusunda edebiyat eseri yazıyorlar. Ama tabii bunlar da aslında bir noktada, daha doğrusu Bukowski bir noktada yeraltı edebiyatı yazarı sınıflandırmasına rahatlıkla girebilir. Çünkü neden? Yazılarını fanzinlerle yayınlıyor ilk başlarda. Kendi hayatını yazıyor ki bu modernistlerde de gördüğümüz bir özellik aslında. Hani sadece yeraltı edebiyatına has bir özellik değil. Modernistlerde de gördüğümüz bir özellik. John Fante yeraltı edebiyatına giriyor mu derseniz ben girmiyor tarafındayım. Neden girmiyor tarafındayım? John Fante ileride de birazdan geleceğimiz sınıflandırma maddelerinin birçoğuna uymuyor aslında. Sınıflandırma maddelerini sıraladığım zaman rahatlıkla bunu fark edeceksiniz. Ama Bukowski tabii ki net bir şekilde giriyor yeraltı edebiyatı sınıflandırmasına. Beat kuşağının farkı ne? Şimdi Beat kuşağı dediğimiz kuşakla Bukowski'nin yaşadığı dönemler aynı. Neden Bukowski Beat kuşağı içinde değil? Neden Beat kuşağı diye ayrı bir kuşak varken bunların hepsi toptan yeraltı edebiyatı olarak adlandırılmıyor? Şimdi bu sorunun cevabı da bu. Çünkü Beat kuşağının yaptığı şey ile Bukowski'nin yaptığı şey arasında çok büyük farklar var. Beat kuşağı dediğimiz kuşağın asıl olayı Türk edebiyatındaki ikinci yeni gibi düşünebilirsiniz bunları. Edebiyatın monotonlaşmış üslubuna, monotonlaşmış tavrına karşı çıkıp başka bir edebiyat tavrı, tarzı, tarihi oluşturmaya çalışıyorlar. Nasıl tarihi oluşturmaya çalışıyorlar? Biliyorsunuz kıta edebiyatının en büyük kaynaklarından birisi İncil'dir. Bu adamlar İncil'i bir kenara bırakıp Kur'an-ı Kerim'i kaynak alıyorlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içindeki mistik öğeler, Kur'an-ı Kerim'in mistisizmi İncil'den daha besleyici. Bunu keşfediyorlar ve kıtada galiba bunu ilk keşfeden insanlardan biri olduğu için de biz Beat kuşağını şu anda konuşabiliyoruz. Kendi isimlerini rahatlıkla tarihe yazdırabiliyorlar. Hatta bu mistisizm artık bir üst seviyesine tırmanıp Zen felsefesinin modern temsilcileri olarak karşımıza çıkacak Beat kuşağı. Şimdi Bukowski'nin farkı ne? Bukowski bir yazar. Bukowski kendi başından geçen olayları kaleme alabilen ve çok yetenekli olan bir yazar. Entelektüel zemini Beat kuşağının yazarları kadar gelişmiş değil. E şimdi bu noktada Bukowski kendinin de farkında olan bir insan olduğu için hiçbir şekilde bu edebiyattaki didaktik söylemlere, edebiyat şöyledir, edebiyat böyledir tartışmalarına katılmak istemiyor. E bu yüzden de kendi başına bir kol oluşturuyor. Bukowski'nin oluşturduğu kolu aslında biz şu anda daha çok biliyoruz. Ne o? Popüler yeraltı edebiyatı. Chuck Palahniuk'ler veya işte yeni çıkan birçok yeraltı edebiyatı aslında Bukowski'nin bir uzantısıdır. Popüler anlamda. Çünkü Beat kuşağı radikal bir şekilde popüler edebiyat, edebiyatta çok okunma, çok popüler olma, ödül alma, şunu yapma, bunu yapma gibi durumları topyekun reddediyorlar. Hatta Allen Ginsberg'e bir gün soruyorlar işte Nobel verilse alır mıydınız gibi. İşte klasik Amerikanvari böyle magazin soruları. <laughs> Allen Ginsberg de küfür ediyor onun karşısında, istemiyorum. Çünkü neden? Çocukça buluyorlar veya ne bileyim tasma gibi görüyorlar. Hatta böyle bir benzetmeleri de var. Yolda da veya işte Burroughs'un birçok romanında görebilirsiniz bunu. Ödülleri veya sıfatları tasma gibi görüyorlar. Hatta beat akımı diye bir akım veya beat kuşağı diye bir kuşak isimlendirmesini bile tercih etmiyorlar. Bilakis Kerouac bunu reddediyor. Hatta bu hareketi hayata geçirmek için konuştukları zaman Kerouac'a diyorlar ki işte akımın adı ne olsun falan. <laughs> Kerouac da buna karşın edebiyat akımları adlandırması edebiyat üretimi yapamayan insanların ortaya attığı basit isimlerdir gibi bir şey söylüyor. Tabii ki ben katılmıyorum böyle bir görüşe ama fikirleri bu yönde. Bukowski birazcık daha aslında yeraltı kültürüne yakın diyebilirim. Çünkü beat kuşağının entelektüel zemini çok sağlam. Ana akıma mal olmaya çok müsait. Ve ardından işte Beat kuşağından sonra gelen birçok yazar onlardan esinlenerek, onlardan feyz alarak kendi edebiyatlarını oluşturuyorlar. Kendi yeraltı edebiyatı tavırlarını oluşturuyorlar ki baktığımız zaman da işte Bukowski'ler, Fante'ler veya Kerouac'lar, işte Beat kuşağı dediğimiz kuşak birazcık daha realist temelde yazılmış metinlere sahipler. Gerçeği olduğu gibi yansıtma gayesi güderek yazıyorlar. Evet, böyle bir iddiaları yok ama Bukowski'nin var tabii. Genel olarak böyle bir iddia yok ama kesinlikle ve kesinlikle buna çabalıyorlar. Zaten kendi hayatlarından yola çıkarak yazmalarındaki sebep de bu. Mesela o dönemde yaşamış ve ne Bukowski'ye ne de Beat kuşağına dahil olmayan, yan yana gelmeyen bir yazar daha var ve bu yazarı hepimiz çok iyi tanıyoruz. Hubert Shelby. Nereden tanıyoruz? Requiem for a Dream diye bir film var. Hepinizin bildiği gibi o film aslında bir yeraltı edebiyatı kitabı ve o dönem yazılmış bir yeraltı edebiyatı kitabı. O dönem yazılmış kitaplar bize ne işe yarıyor derseniz de şimdi Requiem for a Dream çünkü edebiyat anlamında da üslup anlamında da rezil bir romandır. Yani çok sokak diliyle yazılmış bir romandır ve o sokak dili kesinlikle ve kesinlikle edebiyat diline entegre olmaya, oluşturmaya çalışılmamış bir sokak dilidir. Anlaşılması, okuması ve kitabı ilerletmesi de zordur bu yüzden. Tabii burada önemli olan şey bizim işte hangisinin edebi yönden daha zengin olduğu tartışması değil, bu eserlerin ne önemi olduğu. Bu eserlerin en büyük önemi çünkü Büyük Buhran Amerika'sını, ondan sonra gelen ve onunla beraber gelen bütün problemleri birinci ağızdan deneyimleyebiliyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu insanlar kurguyu günümüzde anlaşıldığı üzere olmayan bir şey varmış gibi göstermek üzerine kullanmıyorlar. Ancak ve ancak Büyük Buhran'dan sonra endüstriyel dönemde, kapitalist dönemde bizim işte Bildiğimiz yeraltı edebiyatı deyince aklımıza gelen eserler ortaya çıkıyor. Dövüş Kulübü gibi, Trainspotting gibi. Kısaca burayı toparlamak gerekirse iki ana kol var. Birisi Fransızlar, diğeri Amerikanlar. Ve buradan dünyaya bir şekilde yayılıyorlar diyebiliriz. Sabahtan beri ölçüt, ölçüt, ölçüt dedik. Ne bu ölçüt? Bu ölçütler neler, maddeler neler, bunları konuşalım. Ben böyle tartışmalı konularda ne olduğundan ziyade ne olmadığını inceliyorum. Doğru fikir vermese de en azından yanlış fikirlerden uzaklaşmamı sağlıyor. Bakalım. Şimdi bu sıralayacağım maddeler gerek bizim Türk akademisinde gerek yabancı akademilerde kuramsal yaklaşan görüşlerin işte sınıflandırmaya gitmesinin bir sonucu. Ben tabii bütün maddeleri tek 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 sıralamadım ama ana temelde fikir benzerliklerinin daha yaygın olduğu üç maddeyi vereceğim. İlk maddemiz, bir yaratmanın yeraltı olması için herhangi bir yayın evi olmadan yayılması gerekir. Bunun örneği mesela Sade'ın akıl hastanesinde yazdığı romanları temizlikçiler aracılığıyla sokaklara indirmesi, Beat kuşağı yazarlarının kitaplarını yayınlayacak bir yayın evi bulamayışından sonra tahmin ediyorum Burroughs'un amcasının, pardon Kerouac'ın amcasının matbaasında kaçak yolla yayılmasıyla eserlerini okurlara ulaştırması, Bukowski'nin fanzinler, kendi çıkarttığı fanzinler aracılığıyla eserlerini yayması falan filan. Yani burada ana görüş şu: birinci parti yayın evinden çıkmış hiçbir eser yeraltı edebiyatı sınıflandırmasına giremez. Buna kimler örnek gelir derseniz Hakan Günday'dan başlayın. Hakan Günday, Charles Bukowski, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Aynı zamanda bunlar yeraltı edebiyatının dışına çıkmış yazarlar. Yani ana fikir şu: yeraltı yer üstüne çıktığı an işlevini kaybeder. Bir yaratmanın yeraltı olması için yazarın eserlerindeki gibi bir hayatı yaşamış olması gerekir. Burada Fethi Demir Yeraltı Edebiyatı diye bir çalışmasında şöyle söylüyor. Yazarları ikiye ayrılır yeraltı edebiyatının: yeraltına bakanlar ve yeraltında bulunanlar. Dolayısıyla illa da illa bu hayatın içinde yaşamış olması gerekmiyor vurgusunu yapıyor. Ama bu maddede yine de söyleyeyim, vurgu yaptığı şey içinde kurgu olmadan yalnızca görülenleri aktarma durumu. İşte Bukowski, Fante veya Henry Miller gibi. Bir yaratmanın yeraltı olması için eserin mevcut ölçütlendirmeleri karşılaması gerekir. Ne bu mevcut ölçütlendirme? Elimde Hayrun İsa Topçu ve Dilek Yalçın Çelik hocaların hazırladığı Türkiye'de Yeraltı Edebiyatı diye bir çalışma var. O çalışmada otuz altıncı sayfasında bir liste oluşturmuşlar. Listeyi hemen aktarayım. Egemen olana baskıya baş kaldırır. Yasal olarak kabul görmüş olanın ötesine geçer. İrkiltici olanı benimser. Deneysel olanı ön plana çıkarır. Doğaçlama, eş zamanlı kesme, kolaj tekniklerinden sık sık yararlanır. Çeşitliliği benimser. Yabancılaşmayı temel alır. Toplumda egemen olan kültür yapısına baş kaldırır. Pikaresk öğeler içerir.
Alt kültürlere ağırlık verir. Yeraltı edebiyatı varoluşçu yazarlarla sorgulanmaya başlanan değerlerin yirminci yüzyılda varılan vahşi kapitalizmin bir sonucudur. Büyük kent kültürlerinden, daha doğrusu metropol kültüründen kaynaklanır ve onu işler. Eserlerdeki karakterlerin hemen hepsi biraz birer anti kahramandır. Hatta karşı da olsa kahraman olamayacak aşağı bir yaşamı temsil eder. Kim bunlar? Fahişeler, eşcinseller, sokakta yaşayanlar, çöp toplayanlar, suçlular, alkol ve madde bağımlıları, mafya adamları, kötülükten zevk alanlar, deliler, bu kişiler daha baştan kaybetmişlerdir. Yani bizim bildiğimiz kadarıyla bir tutunamayanlık söz konusu. Kötülüğü ve şiddeti görünür kılmayı hedefler, anarşisttir. Ahlaki, sosyal, bireysel bir ders ya da öğüt vermeyi, yanlışları düzeltmeyi hiçbir zaman amaçlamaz. Yani didaktik değildir. Şimdi tüm bu maddelerin tek tek değerlendirilmesinin pek bir yararlı olacağını sanmıyorum ama şöyle söyleyebilirim ki Fethi Demir kitabın adı bundan bahsediyor. Birincisi, bu saydığım maddeleri aynı anda karşılayan ne bir yazar var ne de bir eser var. Bu noktada zaten yeraltı edebiyatı kendi içinde çürük bir kuram haline geliyor. İkinci olarak da bu tarz şartlandırmalar sınıflandırmaktan ziyade sanki birazcık böyle çürütmeye yönelik yapılmış gibi de geldiği için ben çok ölçüt olabileceğini sanmıyorum. Ölçüt şu olabilir, evet, birinci parti yayın evinde ya, yayınlanıp da elli baskıyı altmış baskıyı bulmuş eserler yeraltı edebiyatına giremeyebilir. Çünkü yeraltı edebiyatının doğasında şu vardır. Herkese zaten hitap etmez. Yani herkese hitap etmeyen bir eserin elli baskıyı bulmuş olması demek herkese hitap etmiş olması anlamına geliyor. Ha bu konu bir insanı yeraltı edebiyatından dışarıya çıkarır mı? Çıkarmaz. Ama içeriye de almaz. Çok yaygın bir görüş söyleyeyim. Hani etrafımda sık sık duyduğum, işte yeraltı edebiyatında başlı başına bazı motifler vardır. İşte yolculuk hali, kimliksizleşme, yabancılaşma vesaire. Şimdi yolculuk metaforu zaten yeraltı edebiyatıyla beraber gelen bir şey değil. Eğer yolculuk metaforu veya kimliksizleşme, kimlik arayışı, eşcinsellik bir ölçüt ise eğer, Virginia Woolf'un Orlando romanı birebir yeraltı edebiyatı. Ama değil. Veya işte Dostoyevski'nin Yeraltından Notlar eseri, evet yeraltı edebiyatının veya yeraltı adamı kavramının ana kaynağı. Ama nasıl yeraltı edebiyatı diyeceğiz? Çünkü o dönem yeraltı edebiyatı diye bir şey yok. Öyle bir tartışma yok. Öyle bir eğilim yok. Ana akıma ters gitmiyor yeraltından notlar. Hani şeyciler der ya, böyle İslamcılar veya işte radikal ideoloji sahibi insanlar, işte tarihi dönemine göre yargılamamız gerekiyor. Evet, aynen öyle yapmamız gerekiyor. Ve yer altından notlar bu durumda da ana akımın dışında olan bir edebiyat eseri değil. Veya Camus'un yabancısı da değil. Yani Nobel almış esere nasıl yeraltı edebiyatı diyorlar? Hayretler içindeyim doğrusu. Veya tutunamayanlar da aynı şekilde. Ana akıma ters gitmiyor bunlar. Ana akımın kabul ettiği edebiyat eserleri, kaynak kabul ettiği edebiyat eserleri. Bu yüzden de hani yeraltı edebiyatı dediğimiz zaman ayrıntının serisi veya şey olarak nitelendirmek yerine, işte ne bileyim Bukowski, Fante, Ferdinand Céline bilmem ne olarak nitelendirmek yerine yeraltı edebiyatı kendi içinde oluşan bir kavram olarak nitelendirmek bana daha doğru geliyor.
Mitolojilere baktığımız zaman iyi ve kötünün mücadelesi var. İyi ve daha iyinin mücadelesi veya kötü ve daha kötünün mücadelesini bulamıyoruz. Çünkü bu anlatılar ve mitlerin anlatılış amacı didaktik söylemde bulunmak. İnsanlara bir şeyler anlatmak, bir şeyleri göstermek. Bakın bunu yaparsanız bu efsanedeki adam gibi kötü bir hale düşersiniz diyebilmek. Yani yeraltı edebiyatının amacının çok çok dışında. Kaynak alabilir mi? Elbette alabilir. Almak zorundayız. Yani günümüzde bile eğer bir yazı yazıyor isek veya öykü yazıyorsak, roman yazıyorsak, başka bir kurgu metin yazıyorsak, bir şey kurguluyorsak, yani gidip de Homeros'tan kaynak alacaksınız. Farkında olsanız da olmasanız da alacaksınız. Dolaylı veya doğrudan. Yani bir eseri okuyorsunuz, ondan etkilenip yeni bir eser yazıyorsunuz ama o eserin kaynak aldığı kişinin kaynak aldığı kişinin falan filan derken bunun ipin ucu taş şeye Batı'nın ilk kaynaklarına kadar gidiyor veya Doğu'nun ilk kaynaklarına kadar gidiyor. E bu noktada da kalkıp hani şey demek, işte bakın bu eserde bu motif var, bu yüzden de şey, yani tutunamayanlara yeraltı diyoruz. E Shakespeare'i kaynak almış veya Shakespeare'de yeraltı edebiyatı veya Albert Camus'un Yabancısına veya Sartre'nin Bulantısına yeraltı edebiyatı diyoruz. İşte bakıyoruz ki bu adamların kaynak aldığı insanlar Heidegger, Schopenhauer veya ne bileyim Nietzsche. E onlar da yeraltı edebiyatı. La edebiyatçı değil adamlar. Hani bu bunun ucu yok. Yani o yüzden bir şeyi kendi içinde değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bu bir akım değil. Bu bir işte ne bileyim edebiyat türü değil. Neden edebiyat türü değil? Bilim kurgu türünde yazılmış edebiyat eser, yeraltı edebiyatı eserleri de var. Veya psikolojik yeraltı edebiyatı eserleri var. Örneğin işte Irvine Welsh'in Pisliği. Genelde biz Trainspotting'den falan biliyoruz Irvine Welsh'i. Pislik diye bir romanı var mesela. O roman düpedüz bir psikoloji romanı. Ne bileyim fantastik tarzda yazılmış yeraltı edebiyatı romanları var. İşte Chuck Palahniuk'in Lanetli ve Cehennem Azabı diye iki kitaplı bir serisi var. E, düpedüz fantastik öğeler içeriyor. Şimdi fantastik yeraltı edebiyatı da var. E, bilim kurgu yeraltı edebiyatı da var. E, o zaman yeraltı edebiyatını nasıl tür diyebiliriz biz? Yani şey diye bir tür duydunuz mu? Fantastik bilim kurgu. Fantastik başka bir şey, bilim kurgu başka bir şey. Maddeleri yanlış anlamaktan kaynaklandığını düşünüyorum. Yani mesela bu maddelerden biri yeraltı edebiyatı deneysel olanı benimser diyor. Doğru. Ya Barox'un eserlerini okuyun. Bana kalırsa en okunaklı eseri Çıplak Şölen'dir. Yani o derece sıkıntılı bir yazar. Hatta onun bir kolaj üçlemesi var. Patlamış Bilet, Nova Express'i, Yumuşak Makine. Şimdi bunlara baktığımız zaman okunması çok güç. Tolstoyan roman dediğimiz işte giriş gelişme sonucu olan, karakter gelişimi olan, ana fikri bilmem nesi olan romanları hiç benzemiyor. Hatta bir romana da hiç benzemiyor. Çünkü ortada bir hikaye yok. Ortada sadece olaylar var. Ee, ve olaylar bir yere bağlanmıyor ve siz alıp onu okuduğunuz zaman diyorsunuz ki ben bu kitabı boşuna mı okudum? Değil aslında. Yeraltı edebiyatı sadece yazarlarla ölçütlendirilebilecek bir edebiyat kolu değil. Okurla da ölçütlendirilmesi gereken bir edebiyat tarzı. Birçok farklı adlandırma yaptım farkındayım. Tarz diyorum, işte kol diyorum, ekol diyorum da Bunlar yani hani şey akım değil, tür de değil. Halk edebiyatında da vardır bu mesela, işte türkü tür müdür yoksa şekil midir? İşte yeraltı edebiyatı biraz daha şekile yakın diyebiliriz o konuda. Belli elementleri var. Siz yazar olarak o elementleri keşfediyorsunuz ve onu eserinizde kullanıyorsunuz. Yani e, Hayrunisa Topçu'nun kitabında şey de geçiyor. American Psycho düpedüz aslında bir yeraltı edebiyatı romanı veya filmi. E, bakıyoruz, evet, yani ne farkı var bizim genel olarak bildiğimiz eserlerden? Kapitalizmi dışarıdan değil de içeriden eleştiriyor. Şimdi buna da yeraltı edebiyatı diyebiliriz. E, aynı kitap şey de ele alıyor mesela. Emily Bronte'nin Uğultulu Tepelerinin yeraltı edebiyatının kaynaklarından biri olduğunu düşünüyor. Şimdi bunu da diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi çok uçuk. Ben yeraltı edebiyatını şu şekilde metaforlandırmayı tercih ediyorum her zaman. Yeraltı edebiyatı tür veya akım olarak nitelendirilmek yerine evrendeki bütün zıtlıkların bir parçası olduğunu düşünüyorum. Ya bu tarz durumları inançlarda, mitolojilerde, yani edebiyatın ilk kaynaklarında görüyoruz. Mesih, anti-mesih gibi veya ne bileyim doğru, yanlış gibi dualist zıtlıklar üzerine kurulu anlatılarda gördüğümüz bir motif bu. Fethi Demir röportajlarında da kitabında da aynı şeye yer veriyor. Mağaraya ilk aykırı resmi yapan adamdan beri yeraltı edebiyatı vardır. Tam olarak konu bu. Yeraltı edebiyatı aykırılıktır ama gerçekten aykırılıktır. Yani şey gibi bir aykırılık değil. İşte karakteriniz varlık var mı yok mu diye bir çatışma yapıyor kendi içinde ve sonucunda varlığın olmadığını işaret ediyor ve diyor ki evet varlık yoktur, sebebi de budur. Bu yeraltı edebiyatı olmaz. Bu gerekçelendirilmiş bir önerme olur. Yeraltı edebiyatı bütünüyle genel ahlak yapısını parçalamaya yönelik yazılar yazar. Toplumun kabul ettiği kuralları veya dini inanışları, dil kurallarını, edebiyat teknik kurallarını parçalamaya yönelik yazar. Sade'ın yaptığı gibi bir Sade romanı elinize alıp veya Barox'un herhangi bir eserini elinize alıp okuduğunuz zaman bunu rahatlıkla göreceksiniz. Didaktik bir söylemden kaçınırlar. Ki yeraltı edebiyatının bana kalırsa yol metaforundan veya ne bileyim çıkar hesaplaşmalarından, yok işte e, kavga etmelerinden falan filan ziyade asıl önemli olan metafor da budur. Bana soracak olursanız işte senin fikrin ne, sen ne düşünüyorsun, sen ne diyorsun? Ben yeraltı edebiyatına aykırılığın ifadesi deyip geçme taraftarıyım. Çünkü gerçekten hani şey değil. Tamamıyla Mesih anti Mesih ilişkisi. Başka hiçbir şey yok yeraltı edebiyatı ve ana akım edebiyatı arasında. Yani yeraltı edebiyatı hem bir ana akım edebiyattır hem kendi başına bir edebiyat. Hakan Günday o yeraltı edebiyatı değilim de macera romanları yazıyorum dediği konuşmasında diyor ki yeraltı edebiyatı dediğimiz edebiyat Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar romanıyla başlamış ve bitmiş bir edebiyat. Doğru mu? Evet, kendi içinde doğru. Kendi içinde bir o kadar da yanlış. Edebiyatın kendisi gibi. Önermeleri de aynı. Yani bir karakter işte e, Pislik'teki Bruce Robertson doğru mu? Evet, kendi içinde doğru. Ama bizim için de yanlış. Yeraltı edebiyatının genel yapısı da bu. Her şey doğru, bir o kadar da yanlış. Bizzat da hayatın belki kendisi gibi veya hayatın bizzat dışarısı gibi diyebiliriz. Şimdilik benden bu kadar. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın, iyi dinlemeler. Görüşmek üzere.